Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ben tek başımayım ve sizlerle birlikte Cooking 3D oynuyoruz. <clears throat> Sesimden dolayı özür dilerim çünkü sabah olduğu için biraz sesim garip. Evet, bakalım başlıyoruz. Buraya basmamı istiyor arkadaşlar. Siz zaten görüyorsunuz şu an ekranda. Ne olduğunu pek anlamadım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu böyle batırıyoruz, batırıyoruz, batırıyoruz ve çekiyoruz sonunda. Bunu da yine batırıyoruz, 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 çekiyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Eğer arkadaşlar reklam olursa bilin ki ben durdurmuşumdur. Zaten söylerim durdurduğumda falan. Şöyle biraz pembeden de alıyorum arkadaşlar ve oldu. Dondurmamızı yaptık. Evet, ikisini birden çektim. İlk başta ne olduğunu anlamadım. Pardon arkadaşlar, yanlışa basmışım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar benden mısır galiba bunlar. Biraz fazla oldu sanki. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten siz görüyorsunuz şu an. Aa, pardon. Şu an görüyorsunuz ne yaptığımı. Evet arkadaşlar, hepsini yakaladığım için artı puan. Hemen hepsini kesiyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Evet, hepsini kestik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Düzelttik hepsini. Bu arada arkadaşlar bazen söylemeyi unutuyorum. Şu an portakalı yıkıyoruz arkadaşlar. Yıkayalım. Eğer bu oyunun devamını gelmesini isterseniz kanalımıza, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Nehirnaz arkadaşımızın kanalına da abone olur. Bir dakika. Nehirnaz arkadaşımızın kanalına da abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca Sayra ile Ecrin ve Yiğit Hamza Tosun'un kanallarına da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Teşekkürler. Bu arada Nehirnaz'ın ilk videosu o ne diyor test yaptım. Onu da buradan gidip izleyebilirsiniz. Nehirnaz Güngör. Evet, şimdi geldik arkadaşlar buraya, bir şey yapıyoruz şu an. Buradan basıyoruz. Bunun üstüne gidiyor arkadaşlar ve olmuş oluyor ekmeğimiz. Sandviçimiz. Evet, video geldi arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuz oldu. Yani videomuzu bitirdik. <laughs> Videomuzu bitirdik derken yani izlediğimiz video bitti ve videoyu, yani çektiğim videoyu tekrardan açtım. Söyleyemediğim için özür dilerim.
Şimdi bunu yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. İşte böyle olması lazım şişte. Organize et diyor bana. Evet, bir havucu kaydırdığımda oldu. Bazen arkadaşlar benim de beklemediğim bir anda oluyor. O yüzden size ne yaptığımı söyleyemiyorum. Bakın şu şekilde şu an üstlerine krema sürüyorum hepsinin. Ve bitirdim. Yine güzel bir şekilde yaptım. Evet. Ve üçünü de birden almış oldum. Yani aslında ikisini birden aldım, sonra üçünü de. Böyle arkadaşlar ben karışık yapıyorum. Bir oradan, bir buradan, bir oradan, bir buradan. Çünkü ikisinden de olsun istiyorum. Böyle bir dondurma yapmış oldum arkadaşlar. Evet. No thanks diyorum. Organize et diyor. Buraya bir tane ekledim arkadaşlar. Başka bunu da kaydır, pardon arkadaşlar. Bunu da kaydırdığımda olmuş oldu. Evet, şimdi yine krema sürüyoruz. Ne yaptığımı söyleyemediğim zamanlar için özür dilerim bu arada. Çünkü ben de şaşırıyorum bir an. Şu an yine gördüğünüz gibi batırıyorum. Şişe sokuyorum hepsini ve bunu da yapmış oldum. Next diyorum. Şimdi böyle mısır gibi bir şeyleri patlatıyoruz ve bence bu kadar yeterli. Biraz daha mı yapmam gerekiyor? Evet, biraz daha yaptım ve oldu bence. Evet, bunu da yaptım arkadaşlar. Next diyorum. Organize et diyor bana. Şöyle hepsini yeşil yaptım arkadaşlar. İlk başta ben de anlamadım. İkisi yeşil, biri kırmızıydı yani. Elma kırmızıydı. Bu arada bir tanesini kesmeyi unuttum sizinle konuşurken. <laughs> Bazılarını yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, bunların şeyini almam lazım. Ucunu almam lazım ama ben hep ucunu almıyorum galiba. Evet. Domatesleri biraz şey yapıyorum çünkü o sırada pek yapamıyorum. Şimdi bunları bunun içine atıyoruz arkadaşlar. Olmuş saydı. Evet, yine no thanks diyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Yine bu toplama işlemini yapıyorum. Ve hepsini başarıyla yaptım. Evet, kesiyoruz, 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 kesiyoruz. Eğer bu oyunu beğendiyseniz adı Cooking Games 3D. Yükleyebilirsiniz bence. Şimdi yine arkadaşlar şöyle oradan kes, orada bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sefer hepsi gider. Evet, bu şekilde bunu da yapmış oldum. Domates ve pardon, elma ve şeydi galiba bu. Portakal. Yine böyle bir dondurma. <clears throat> Dondurma da bizden çok alıyorlarmış arkadaşlar. Evet.
Ve dondurmamızı da bitirmiş olduk. Şimdi şöyle hemen yine topluyoruz arkadaşlar. Zaten siz bunu artık biliyorsunuz. Ve o yıldız türlü şeyi de kaçırmadan hepsini topladım. Şimdi arkadaşlar buraya atıyoruz bunları. Sonra bunu buraya atıyoruz. Buradan da bunu buraya atıyoruz ve ekmeğimiz olmuş oluyor. İşte bu şekilde. Evet. Şimdi yine bu şey geldi. Kaptırtmamaca. Ben hepsini koydum galiba ama bir şey dedim bilmiyorum. Evet, bu şekilde yine yapmış oldum. Ve bu sefer farklı bir dondurma rengiyle böyle mor ve beyaz, yani vanilya ve o ne oluyordu? Mor. Mor hangisi oluyordu onu unuttum. Böğürtlen gibi bir şey oluyordu galiba. Yine yapmış oldum arkadaşlar. No thanks diyorum. Evet, yine topladım. Acı biberimizi topladım ve etimizi topladıktan sonra hepsini yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu sefer daha düzenli yapacağım demiştim ama biraz daha karışık oldu maalesef. Evet, bu şekilde yine ekmeğimi yaptım. Biraz sonra videomuzu bitireceğim. Reklam geldi. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi benden böyle bir şey yapmamı istiyor. Aa, pembeyi almışım. Buna basılı tutuyorum. Şurada gördüğünüz, size göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, şurada mor bir, ay mor diyorum. Gördüğünüz gibi turuncu bir tuş vardı. O tuşa basıyordum ben. İlk başta pembeye bastım. Ama ona basılı tutuyordum. Evet. Bu sefer de elma ve muz doğruyoruz. Ben böyle hep basıyorum arkadaşlar. Artık böyle direkt bütün hepsine basıyorum yani. Ve yine dolduruyoruz buraya meyvelerimizi. Evet. Şimdi arkadaşlar yine bir tane yakalama şeyi ve ikisini de birden yakaladım en son. Şimdi yine bir mısır gibi bir şey yapıyoruz. Bence bu mısıra benziyor. Yani bana göre. Yani mısır gibi değişik bir şey. Şimdi arkadaşlar no thanks diyorum yine. Bu tarafa bir dakika. Bu sefer biraz karışık arkadaşlar. Bakın bunu buraya veriyorum. Bunu buraya alıyorum. Daha sonrasında ne yapacağımı unuttum. <laughs> Ve evet, iki tane ekmek yapmış oluyorum. Anladım sonunda. Reklam. Arkadaşlar dondurma geldi ama size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir dakika, ben de o sırada dondurmayı toplayayım. Sanki reklam hani şeyler olur ya, reklamlar falan gibi, reklamlar geldi falan gibi arkadaşlar. <laughs> Öyle bir şey oluyor yani artık reklam gelmekten reklamlar falan oluyor. Daha demin de reklam dedim. Artık reklam dediğimde anlarsınız. Yine böyle bir toplamaca oynuyoruz.
Next diyorum. Ve bu son şeyimiz olsun arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Evet, bu arada ben bu oyunu oynamaya devam edebilirim. Çünkü çok eğlenceli bir oyun. Ama devam etmeyebilirim. Arkadaşlar bu oyundan sadece bir bölümlük olsun. Yani bir videoluk olsun. Çünkü bu oyunu şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. Biz bu oyunları çok sevdiğimiz için, yani bu oyunları oynamayı, size çektiğimiz oyunları oynamayı çok sevdiğimiz için o oyunları oynuyoruz. Ve bu yüzden de arkadaşlar hani aynı bölümde kalmayabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar ben size şöyle diyeyim. Bu oyundan bir bölüm olsun. Yani ikinci bölüm, üçüncü bölüm gibi şeyler olmasın. Ben sadece bir bölümlük bu oyundan çekeyim. Ve sonrasında kendim oynayıp zaten silerim arkadaşlar. Çünkü yani bazen oyun yüklüyorum, oynuyorum, oynuyorum. Artık bir süre sonra sıkılınca siliyorum arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu şekilde olsun. Hoşçakalın, bay bay.